Yapmıştır dedi.
Yani Nihat yerli oyuncu olduğu için Nihat esasında şeyin yaptığı, Tigana'nın yaptığı yolu benimsedi veya başka bir yabancı oyuncunun.
Evet.
Ama tabii yerli oyuncu olsun tepki çekti sonuçta. Ya Beşiktaş o kadar kötü yönetilmiş ki, Türkçesi şu. O kadar kötü yönetilmiş ki yani bu oyunculara bu kadar paralar verilmiş. Yazık günah. beş yıllık kontratlar üçer milyon eurodan filan. Beşiktaş batmış yani bizim.
Menajerlere yüzde yirmi beş komisyonlar.
Evet ama ama Türkiye'de e, tarihin yani Beşiktaş'ın en başarısız başkanı belki de Yıldırım Demirören, ama biz almışız Yıldırım Demirören'i federasyonun başına oturtmuşuz. Biz bunu konuşmuyoruz da biz başka bir şey konuşuyoruz yani.
Aynen öyle. Ben de oraya bağlayacaktım.
Yani inanılacak.
beş yüz seksen milyon lira borç var. Aynı e, kararlılığı bir suistimal ve büyük bir kabahat varsa e, eski yönetici dostlarına da gösterecek mi diye merakla bekliyorum. Zaman su gibi akıyor, onu bir iki ay içinde göreceğiz. Çünkü son on seneyi inceletiyorlar.
İyi ya işte Türkiye'de Beşiktaş'ı bu duruma getiren yönetimin başındaki Yıldırım Demirören şu anda federasyonun başında.
Nihat değil yani.
E, bütün bu problemlerin yaşanmasına sebep olan Yıldırım Bey zamanında biz onu federasyon başkanı yapmışız. E, zaten bu durumdayken bunu konuşmayıp Beşiktaş'ı konuşuyorsak biz de ne konuşacağımızı bilmiyoruz demektir yani.
Onur Yılmaz sormuş, üniversiteden kardeşimiz. Yıldırım Demirören'in böyle bir kriz döneminde futbolumuzu krizden çıkartabileceğine inanabiliyor musunuz? İnanıyor musunuz demiş sen.
Ya ben inanmıyorum. Zaten kimse inanmıyor buna. Ee, böyle bir şey yok. Zaten bu Yıldırım Demirören'i aşan bir durum şu anda federasyondaki durum. Onu aşan bir şey. Ben onun da karar aldığını falan düşünmüyorum. Ben Yıldırım Demirören'in de seçimle geldiğini düşünmüyorum. Atamayla geldi. Tayinle geldi Yıldırım, Yıldırım Bey Ankara'dan.
Evet.
Ee, ilk defa Türkiye'de böyle bir seçim yapıldı. Yani genel kurulu üyeleri toplandı. Federasyon Genel Kurulu.
Pek çok şey atama gibi oldu genel kurullar. Hep rakipsiz oluyor çünkü genel kurullar.
Evet.
Herkese destek veriyor.
Hayır ama bu Yıldırım Bey'inki bir seçim değildi yani. Genel kurulu üyelerine kimi seçi söylendi. İstemedi yani. Söylendi derken birisi söylemedi de onlar anladılar Yıldırım Demirören'in seçilmesi gerektiğini. Sonuçta seçildi. Yapacak bir şey yok yani.
Önce seçim üzerinden gidelim madem. Galata, Fener Beşiktaş Kulübü'nün bin iki yüz lira üyelik bedeliyle üye yapmasını doğru bulmadığını söyledin.
Ucuz dedim ben.
Biraz daha pahalı olsa belki makul karşılayabilirdin son hamleyi. Burada da şöyle bir endişen olduğunu düşünüyorum. Bunu yayında söylemedin. Ee, belli taraftar grupları iyi organize olurlarsa yönetimde söz hakkına sahip olabilirler diye bir endişe düşündün.
Ama olması lazım. Benim endişem taraftar grubundan değil. Benim endişem herhangi birinden. Yani herhangi birinden yani. Taraftardan falan değil. Herhangi birinden.
Hakan Can çok zengin.
Herhangi birinden yani. Onun evet. için böyle kulüplerde bir kontrol mekanizması olması lazım gibi geliyor bana. Çünkü e, demok- demokrasilerde her reyin birebir kullanılması lazım. Yani herkes kendi fikrini. Bu üç kulüpte de yok.
Yani Fenerbahçe'de Aziz Bey'in hakimiyeti var. Ee, orada da blok oylar kullanılıyor. Yani normal değil yani. Galatasaray'da lise hakimiyeti var. Beşiktaş'ta da bu grup bundan sonra ne olacağı belli değil ama yani nedir tek tek oy kullanıyor? yüz bin kişi gelip hiç kimseyle konuşmadan tek kendi oyunu verse şahane bir sistem yani.
Ben işte onun hayalindeyim.
Ama böyle olursa, böyle olursa iyi ama.
Evet.
on bin kişinin oyunu bir kişi blok ederse, benim on beş bin kişim var ben bunu seçiyorum derse, öbür on beş bin kişi de ben de buna veriyorum derse o zaman olmaz.
Abi kimsenin on beş bin kişisi olabilir mi? Çok büyük paralar bunlar ya. Ben hayal etmekte zorlanıyorum.
Yani şu anlatmak, yüz bin kişi tek tek kullanıyorsa problem yok ama Türkiye'de genel seçiminde böyle bir şey yok ya. Adam Güneydoğu'na aa diyor ki benim köyüm buna verecek diyor abi. Böyle bir şey var mı yani baktığın zaman yani? Yani bizim genel seçimlerimizde insanlar tek tek oy kullanamıyor. Zaten parti yandaşları, parti partide milletvekili, şusu busu olanlar, akrabası herhangi partide onların olduğu köyler, hemşehrileri falan zaten blokada ona veriyorlar yani. Hiç, hiç ben yani Türkiye'de acaba kim gidip evinden emekli öğretmenler falan var yani. Emekli öğretmenler, bürokratlar. Şapkanı zavallı giyiniyorlar, gidiyorlar. Ben buna vereceğim diye veriyor. Geri kalan çoğu insan zaten sağdan soldan ona verin, buna verin filan o şekilde oy veriyor.
Etkileyelim. Ee,
Yani demok, demo, tek tek oy kullanarak birini seçme modeli ancak o her kullanan bireyin kendi oyunu verdiği müddetçe ideal bir sistemdir yani. Yoksa işin nereye gideceği belli olmaz yani.
ancak şöyle bir durum var. Şimdi bu üç büyük kulüp, Trabzonlar kusura bakmasın ama kuruluş tarihleri ve organizasyonları herkesten eski ve İstanbul takımları oldukları için avantajlı. Sistemin bütün getirilerinden aslan payını alıyorlar. Yayın, reklam, doğal olarak büyük bir markaları var. Ama diyoruz ki beş bin tane kongre üyesi yeter. Hepsi ağzını açan on milyon taraftardan başlıyor. Şimdi otuz beşe çıktılar Galatasaray, Fenerbahçe. Beşiktaş'ta yirmi beş diyor. Ürün alsınlar. Alsınlar da alsınlar, kombine alsınlar ama oy hakkı kullanmasınlar. Bu çok antidemokratik. Beşiktaş bu yapının dışına çıktığı için ben heyecanlanıyorum ve her...
Önemli olan bulacağı yüz bin kişi abi işte. Yoksa yüz bin kişi de tek tek oy kullanacağız da kimsenin etkisi altında kalmadan.
Evet. Şimdi ağlaşanlar bizim söz hakkımız yok diye gitsinler üye olsunlar, kullansınlar.
O zaman ideal bir sistem zaten.
Evet yani.
Ayrıca ben o yirmi yirmi beş milyona da katılmıyorum.
Ben de katılmıyorum tabii.
elli bin tane taraftan olsun, paralı taraftan olsun abi yeter abi. Bak boş ver gerisini. yüz bin tane taraftan olsun, bu yüz bin tarafta sana para kazandırsın. yirmi beş milyon taraftan olsun o yedi bin tane kombine satıyorsa.
Sen de iyi yönet yani.
Ya yedi bin kombine satıyorsa ne olur abi yani? Yani yani Saraçoğlu'nda, Saraçoğlu'nun da arenanın da belli kaç kişi kombine aldı.
Ona taraftar denmez, sempatizan denir zaten yani.
Onlar çok satanlar. Bir Saraçoğlu taraftar bulamıyorsun. Bir arenada bulamıyorsun.
<laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
yirmi, yirmi milyon taraftan olsa ne olur bana izah et ya.
Güzel bir konum var bununla ilgili. Gençler Birliği de Cumhuriyet'ten eski bir kulüp. Şahane bir kulüp. Ben çok seviyorum onu. Kombinelerini satışa çıkarmışlar. on yedi maç artı Türkiye Kupası maçları. yirmi maç.
elli lira filandır herhalde.
Eğer tur atlarsan. Kale arkası yetmiş beş. Ee, şey En güzel yeri stadın iki yüz lira. iki yüz liraya yirmi maç. Maç başı on lira taksitli. Yani içinde Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, Bursa, Eskişehir aklına geliyorsa bütün takımlar var ve kaç kombine satacaklar merak ediyorum. Gene bin kişide kalacaklar beş milyon kişilik şehirde. Biz futbolu mu sevmiyoruz abi? Gençler Birliği'ni mi sevmiyoruz? Her şehirde aynı sıkıntı var. Kayseri'de aynı sıkıntı var. Yani Eskişehir'de yok, Bursa'da yok. Unuttuğum kulüp varsa kusuruma bakmasınlar. Anadolu'yu ayrı tutarsak. Biz futbolu sevmiyoruz. Sadece üç büyükleri ve galibiyeti seviyoruz galiba.
Futbolda genel sporu sevmiyorsun yani.
Şahane bir yere geldim.
Sadece kazanırken seviyorsun.
Kümede düşük kalmaya çalışırken
Küme düşerken veya küme çıkarken seviyorsun. Yarışma içinde evet. Seviyorsun. Normal olarak sevmiyorsun. Ortalarda olduğu zaman kimse gitmiyor takımın maçını seyretmiyor. Ancak bir yarışma içindeyse yani düşmesin veya çıksın anlamında destek vermiyor.
bu senin senin yüzünden oluyor olabilir mi? Sen marka değerini düşürüyorsun. Hep böyle eleştirel yaklaşıyorsun. Halbuki oyunumuz ne güzel, futbol ne güzel, statlarımız ne güzel desek marka değerine katkıda bulunmaz, bulunmuş olmaz mıyız?
Bence bu bence bulunmayız. Yani
Bu şike davası varken yokmuş gibi davransak fayda sağlamaz mıydık Türk sporuna?
herkes öyle davranır zaten, bir şey olmaz.
Herkes öyle davrandı, evet.
Evet.
Ve herkes mutsuz.
Bence yani e, yani Türkiye'de ya bu biraz bu sene için konuşuyorsak işte
Ya Bilgin abi bugün hayatı bir laf söyledi. Konuşabileceğim yerde olmayı isterim ben. İmajı yüksek yerlerden ziyade.
ya kim ya
Konuşabileceğim yer. Ya bu ne acı bir laf ya.
evet.
İnandığın şeyleri söyleyememek durumu falan var yani.
E çünkü iki tane spor kanalı var. İkisi de pazarlama peşinde. Yapacak bir şey yok. Yani onlar maç satıyor abi. Yani ligi almışsın, ligi yayınlıyorsun. Şey diyebilir misin? Bu lig bitik diyebilir misin yani? Bu ligin marka değeri sıfır diyebilir misin? Diyemezsin zaten. Ligi sat, sen satıyorsun ya. O kanalın yorumcusu halbuki bence der. Bence der.
Aslında demeli yani. Evet.
Der, insanlar aptal değil çünkü insan farkında zaten. Öyle, öbür türlü dediğin zaman daha çok kaçıyor insan yani. Yani şöyle denebilir. Bu lig elimizde patladı, aldık. Nereden baksan elimizde kalıyor. Ama deyip bir pazarlama politikası yapılabilir. Benim söylediğime gelince ben bu futbolun içinde olmuyor. Şu yüzden ben düşüncelerimi söylediğim için burada olmaktan zevk alıyorum. Dikkat edersen hiç istemediğim tarzda bir program yapmadım bugüne kadar. Maç eleştirisi kısmına hiç girmedim futbol programlarının. Ee, mümkün olduğu kadar yaptığım programlarda düşündüğüm şeyleri söyleyebilecek ortam arıyorum yani. Demin sen on beş dakika Kayseri falan konuştuk. Oradan bile ben sıkıldım hani. Sıkıldım derken yanlış anlama yani. Çünkü bazı şeylerin çok konulduğu, konuşulduğunu biliyorum diğer kanallarda bu konuların. Orada konuşulmayan konuları burada konuşmak zevk veriyor insana yani. Çünkü buradan çıkınca en az yirmi tane arkadaşın arıyor. Diyor ki helal olsun şunu kimse söylemiyordu diyor. Sana veya bana fark etmiyor. Çünkü o kanalların konuları belli. Ben onlar onların konuları. Hurma murma, Amrabat gider mi gelir mi? Onları onlar sabaha kadar konuşuyorlar. Çünkü zaten başka bir şey konuşmuyorlar yani.
Böyle bir liste var. Yazılı olmayan bir liste var. Ona girme, buna girme, onu konuşma, şunu konuşma. O yüzden e, yani bu kanalda işte lafı oraya getirdi tekrar. Bu kanalın esprisi o. Yani bu kanalda konuşuyoruz yani rahat bir şekilde yani. Yani bu önemli bir konu ama bunu bunu televizyon dinleyen herkesin bilmesi lazım.
Ee, yani şimdi bu bizim bizim senin yayınını o kanalların yöneticileri seyrediyor. Radyodaki yayınını dinliyorlar. Ve bunun üzerine ben adım atmalarını bekliyorum. Sana transfer tekliflerinden bahsetmiyorum. Yayın politikalarında bir yanlış yapıp yapmadıklarına karar verip sistemi sorgulamalarını bekliyorum ama yapmıyorlar.
Abicim bak. Bak bu iş Türkiye'de bu yorumculuk işi kilitlenmiş vaziyette.
Niye yok sayıyorlar yani?
Yorumculuk işi kilitlenmiş. Ee, yorumcuların çoğunun e, bulundukları yerden gitseler piyasa dar. iki üç tip program var zaten. Ee, ben kendim şöyle bir karar verdim bu sene. Kafama göre yorum yapacağım kanalla anlaşamazsam ben bir sahnede televizyon programı orada konuşacağım. Bak e, bunu internetten falan yayınlayacağım yani. İnan bana yani.
Biliyorum.
Çünkü bak çünkü Türkiye'de bu iş kilitlenmiş vaziyette abi. Ayrıca N T V Spor ve Lig, Lig T V'de e, on binlerce teşekkür ediyoruz yani şey o bakımdan futbola bu kadar yatırım yaptıkları için. Bu başka bir konu yani.
Elbet.
Futbola bu kadar renk verdikleri için yani.
Onlar kulüpler.
Çünkü hepimizin seyrettiği kanallar onlar. Evimizde olan.
Arkadaşlarım çalışıyordu ya.
Başka bir konu.
Hı.
Başka bir konu. Ama bazı konularda yalnız kalıyoruz konuşurken. Bu konularda ben Fuat Akdağ'ın desteğini bekliyorum. Şansal Büyükağan'ı bekliyorum. Bir yer başka birinin Rıdvan Dilmen'i bekliyorsun. Mehmet Demirkol'unu bekliyorsun. Biri destek versin sana. Çünkü ortada kalıyorsun. O yüzden ben de diyorum ki bu sene eğer kendi isteğim tarzda konuşacağım bir yer bulamazsam biraz daha fedakarlık edeceğim. Kendime bir sponsor bulacağım. İnan bana bir televizyon programını davetliler ve medya isteyen gelsin. Huzurunda bir sahnede yapacağım diyorum sana ya. Söyleyeceğimi söyleyeceğim. İnternetten de etrafa yayınlatacağım yani. Çünkü iş o hale gelmiş vaziyette yani. Dünyada e, bizim arkadaşlarımıza şunu söyleyelim. Futbol yorumlayarak zengin olunmaz abi. Futbol yorumlayarak iki tane daire alınmaz. Futbol yorumlayarak bilmem ne olmaz. Futbol parası, futbolu, futbol yorumcusu iş adamı kadar para kazanmaz. Konuşursan bir şey olmaz. Bir laf vardır. Zengin, Napoli lafıdır. Zengin olana kadar para seni yönetir. Zengin ol, sen parayı yönetirsin. Zengin olunca derken aşırı zengini kastediyoruz. Para seni yönetmeye başlar diye. Bir futbol yorumcusunun veya bir yorumcunun, siyasi yorumcunun da hür ve özgür olması lazımdır. Ve de her an kovulmayı göze alıp e, yani bu işin keyfi budur yani. Futbol, siyasi ve futbol yorumcuları kredi,
Kovulmayı senin kadar güzel anlatan bir başka insan da yok tabii yani.
bak kredi borçları olur, kredi ödenir, bazen zorlu çekerler, araba satarlar, ufak araba alırlar, sonra para kazanınca büyük araba, ama bu işler para kazanmak için yapılmaz.
Yani bu iş bir transferinden bir daire almak için filan. O zaman yanlış yapıyor demektir. O zaman o seni o para yönetiyor demektir zaten. Yani bir yorumcu senede iki milyon dolar kazanıyorsa o yorumcu hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Yani şöyle olmaz. Dinlenir başka.
Yani kulüplerin haklarını savunur.
Ay bak. Yorum belli bunun. Yani Türkiye'de iyi, yani oyuncu iki milyon dolar kazanmıyor. Yani futbolcu kazanmıyor yerli oyuncu. Eğer bir yorumcu iki milyon dolar kazanıyorsa o para o yorumcu yönetiyor demektir anlamında söylüyorum. beş yüz, altı yüz, sekiz yüz bin dolar bunlar da kazanamaz futboldan. Bunlar normal değil. Bu paralar.
Değil tabii.
O zaman bu paraları başkaları veriyordur yani. Ya bir diyorlardır ki sponsora sen şu parayı ver. Niye vereyim? O dedi ki işte şunu sizin kanala alın. Bu parayı da siz oradan verin filan. O zaman zaten o yorumlar özgür olması mümkün değildir ki. Ben onu anlatmak istiyorum sana.
Selim sağ olasın mesajın için. On birinci mesaj seninleymiş Bilgin abi.
Şimdi ben burada ben senede iki milyon dolar para kazansam ben burada hiçbir şey konuşmam.
Selim sonuna kadar. Selim Grup F bir.
Hiçbir şey konuşmam.
Evet.
iki milyonu bölerim elli haftaya. Kaç para düşer? iki he?
yirmi bin dolar, kırk bin dolar düşer.
kırk bin dolar düşer. Öbür hafta kırk bin dolar alacağım. Konuşur muyum bir şey? Manyak mıyım ben yani? Susarım yani. Sen bana dersin ki başbakan bravo süper en iyisini yaptı. Aziz Yıldırım aa, Aziz Bey, Aziz Bey on numara.
Ünal Aysal
İşte şey Ünal Aysal aa süper.
büyük başkan, büyük hizmetleri olmuştur.
Tabii Yıldırım Demirören inanılmaz.
İnanılmaz, inanılmaz.
Şak şak. Yani bir şey konuşamazsın abi. Her hafta kırk bin dolar alıyorsun. Yani bundan güzel bir, yani o riske atmazsın o parayı demek istiyorum. O yüzden e, kimseye lafımız yok ama e, ben Türkiye'de medyada açıkçası Türkiye'de her şey değişti Hakan bak sen çok eski medyanın içindesin. Medya bir türlü kendini temizlemiyor abi, silkelenmiyor abi medya yani.
Yani bu sürecin ben çok faydalı olacağını düşünüyordum ama maalesef beklediğimi bulamadım.
Medya kendini silkelemiyor hiç.
Kimsenin e, ekmeğinden olmasını da istemem ama yeni yapılanmayı elbette isterim. Kişilere bağlı hayat sürenlerin ayrılmasını isterim meslekten. Çünkü gerçekten entelektüel diyebileceğimiz, dünyanın her yerinden, her şeyden haberdar büyük bir genç kitle de var. Onların fırsat bulmasını isterim ama e, bu dönemi biz iyi kullanamadık. Yani bu krizli dönem futbol yönetimi için, kulüp yönetimleri için, medya için, herkes için bir fırsattı. Herkes yerinde saydı galiba Bilgin abi.
Aynen saydı. Benim bir de dikkatimi şey çekti. Ee, mesela e, Kütahyalı dışarıdan birisi futbol yorumcusu oldu. Futbol yorumcularının şeyinden faydalanıp herkesin çok tek düze olmasından faydalanıp bir anda yıldız oldu yani. Eksi negatif.